Merhaba sevgili ikizler. Bugün on sekiz Şubat iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Bugün işle ilgili iletişimlerin ve haberleşmelerin yoğunlaşabileceği bir gündesiniz. Önemli bir gelişmenin haberi bugün gelebilir ve bununla ilgili olarak siz de hızlı bir iletişim içerisine girebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on sekiz Şubat iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay güne sosyal ve uyumlu etkiler veriyor. Bugün ilişkiler, ortaklıklar, sanat, güzellik ve estetikle ilgili konular öne çıkabilir. Bugün Kuzey Ay düğümü Terazi burcuna geçiş yapacak. İlişkiler ve ortaklıklar konusunda hak, hukuk, uyum arayışı ve diplomasi ile ilgili, e, gün konular önümüzdeki zamanlar içinde daha fazla gündemde olacak. Önümüzdeki bir buçuk yıllık süreçte öncü gruplar için özellikle kadersel temalar da daha fazla öne çıkabilir. Bugün Güneş Kuzey Ay düğüm, Ay düğümü ile olumlu görünüm içerisinde olacak. Geleceğe dönük çalışmalarımız konusunda destekler bulabiliriz. Günlük hayatta özellikle erkek figürlerle ilişkilerimiz daha rahat ilerleyebilir. Jüpiter ve Plüton arasındaki karşıt açı ailemiz, yakınlarımız ve toplumsal görevlerimizle kariyerimiz arasında bazı çekişmelerin olabileceğini gösterirken dengede kalma ihtiyacımız da artacak gibi görünüyor. Bugün akşam saatlerinde Güneş Kova burcundan ayrılıp Balık burcuna geçiş yapacak. yirmi bir Mart'a kadar Güneş Balık burcunda kalacak. Bu süre içerisinde özellikle su grubu burçların yaşam enerjisi daha fazla yükselebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.